Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet, bugün sizlere örebileceğiniz en kolay, en basit modeli göstereceğim. Çok kolay ve basit bir model. Ee, birleştirdiğimizde de güzel şeyler ortaya çıkıyor tabii ki. Şöyle başlıyoruz. yedi tane zincir çekiyorum önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyoruz. İlk zincirin içine batarak bir yuvarlak elde ediyoruz. Şimdi birleştirdiğimiz yerden üç tane zincir çekerek yukarıya çıkıyorum. Sonra tığın başına bir kez doluyoruz. Ve bu halkanın içine trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzan üç defa da çekiyoruz. Şöyle bir dolayıp bir, iki, üçte çıkıyoruz. Şimdi baştaki zincirle beraber üç tane trabzanım oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve son trabzan on altı. on altı tane trabzan yapıyoruz bu şekilde. Geliyoruz ilk yaptığımızın şöyle tepesindeki yuvaya batarak birleştiriyoruz. Şimdi on altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir. Geliyoruz buradan hemen yanındaki yuvadan bir, iki, üç, dört sayıyoruz. Dördüncüye batıyoruz. Bir sık iğne ile birleştirdik. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir. Tekrar sıradaki yuvadan bir, iki, üç, dört diyoruz. Dördüncüye batıyoruz.
Evet, tekrar on altı zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. dört tane köşemiz olacak böyle. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyoruz, birleştirdik. Şimdi son on altı zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Geliyoruz ilk zincirimizin tam dibine batarak şu şekilde birleştirelim. Evet, birleştirdikten sonra hemen önümüzdeki bu büyük boşluğun içine sık iğne yaparak giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğne yapıyorum. Tam orta kısma geldim. bir, iki, üç, dört zincir çekip burada son yaptığımız sık iğnenin üzerinden doğru batarak bir pipirik yapıyoruz. Ve zincirin geri kalan kısmına tekrar on tane sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. iki oldu şimdi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sık iğne bir tarafta, on sık iğne bir tarafta. Şimdi diğer boşluğa geçiyorum. Burayı da aynı şekilde. Motif bu kadar arkadaşlar. Ama eklendiğimde çok güzel görünüyor ki üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört tane zincir ve bir pipirik yapıyorum buraya. Tekrar bir, iki. Şimdi iki kulakçıktan ekleyeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi şu ikisinden ekleyeceğim. Şöyle dört motifi ben yapmıştım, birleştirmiştim. Bakın şöyle baktığınızda eklendiğinde gayet hoş ve şık duruyor. Bununla e, runner masa örtüsü yapılmış. Bu şekilde çok rahat, kolaylıkla örebileceğiniz bir örnek.
Diğer boşluğa geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki tane zincir çekiyorum. Şimdi ekleyeceğim için iki zincir çekiyorum. Şu pipiriklerden ekliyoruz. Ben şöyle dört tanesini birleştirdim. Şimdi şuradan ekleyelim. iki zincir çekiyoruz. Motiflerin ters yüzleri birbirine bakacak şekilde getirip buradaki pipiriğin içine giriyorum, birleştiriyorum. Tekrar iki zincir çekip dönüyoruz. Yine son yaptığımız sık iğnenin içine girdik, birleştirdik. Şimdi on tane sık iğne yapıyorum aşağıya kadar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğerine geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki tane zincir. Şimdi şöyle ekledik. Burada da iki motifin birleştiği noktaya böyle de şu şekilde de yapabilirsiniz. Tığınızı buradan geçirip buradan da ilmeğimizi alıp birleştiriyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Yine son sık iğnenin üzerinden tığımı geçirdim, birleştirdim. Şimdi on sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. Bu kadar eklemesi de iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi bu kadar kolay motif mi olur demeyin. Gayet güzel duruyor. Böyle birleştirdiğinizde gayet hoş bir model oluyor. Evet, ipimizi kesebiliriz artık. İşte bu kadar. Çabucak da bitti. Şu ipleri tabi gizlemek sıkıntı olabilir. Tek tek küçük küçük motifler yapınca. Çok da küçük değil ama yine de ip gizleme olayı var. Şöyle sık iğnelerin aralarından tığımı geçiriyorum. Birkaç ilmek ilerletiyorum. Bu kadar yeterli sanırım. Ortadakini de zaten trabzanların arasına gizledik. Ortadakinin dibinden kesebiliriz. Bunu da artık kesebiliriz buradan.
Evet, bu şekilde ekleyerek çok hoş bir örtü elde edebilirsiniz. Gayet şık duruyor. Bunu renk renk de yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bazılarınıza çok kolay, basit gelecek ama gayet şık duran bir model. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.